Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Allah rızası için bir gün oruç tutan kimseyi Allahu Teala bu bir günlük oruç sebebiyle cehennem ateşinden 70 yıl uzak tutar. Evet kardeşlerim, gerçekten günümüzde her tarafımızın ateşlerle dolu olduğu bu çağda makbul olan, ihlasla tutulan bir günlük oruç bizi belki bir ömür cehennem ateşinden uzak tutuyor. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oruç insanı cehennem ateşinden koruyan bir kalkandır. Tıpkı sizi harpte ölüme karşı muhafaza eden bir kalkan gibi. Kalkan ne yapar? Harpte size atılan mızrak ve oklara karşı sizi muhafaza eder. Bugün kardeşlerim gerçekten nefis, şeytan, çevre, teknoloji, dünya hırsı, öfke, kin ve benzeri şeyler maalesef üzerimize atılan bir ok, bir mızrak gibidir. Dolayısıyla kardeşlerim, nefsi dizginlemenin en iyi yolu Allah rızası için oruç tutmaktır. Allah Celle Celaluhu bu tuttuğumuz oruçlar vesilesiyle bizi cehennem ateşinden muhafaza eylesin. Allah hepinizden razı olsun.